Mutlu Günler Eğitim Merkezi'ne başarıya doğru hoş geldiniz değerli dostlar. Konuklarım Anti Gaziantep'ten Hasan Kalyoncu Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Sayın Sema Mercanoğlu Erin. Diğer konuğum da aynı üniversitenin Yabancı Diller Yüksekokulu öğretim görevlisi Sayın Simge Yılmaz. Hoş geldiniz hanımefendiler.
Hoş bulduk hocam.
Ee, biz e, Sayın Sema Mercanoğlu Erin'le birlikte aynı platformda çok bir araya geldik. Birlikte fikir alışverişinde bulunduk ve çok güzel projeler ürettik. Ama Sayın Simge Yılmaz'a gelirsek kendisi Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde eğitime başlıyor. dört yıllık fakültesini bitiriyor. Daha sonra orada öğretim görevlisi olaraktan e, çalışmaya başlıyor ve şu anda da doktora e, çalışmalarına devam ediyor. E, Simge Hanım, hemen size dönelim. E, üniversitenin bir yaşayan kampüsü var ki kampüsü ben çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Burada sosyal ve fiziksel şartlar vesaire vesaire, buyurun.
Üniversitemiz geniş, ferah, yeşil, kendi enerjisini kendi üreten ve kesinlikle e, yaşayan bir kampüse sahip. Bu noktada yaşayan kampüs vurgusunu yapmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü üniversitemize sosyal, kültürel ve aynı zamanda sportif faaliyetler de oldukça önemli ve öğrencilerimizi bu etkinliklerle sık sık buluşturuyoruz. Biz yalnızca eğitim alanına odaklanmıyoruz, aynı zamanda öğrencilerimizin sosyal, kültürel ve e, sportif alanlarda da gelişimlerine önem veriyoruz. Bu noktada sportif alanlarda bölgemizin ilk golf sahasına, ilk ve tek golf sahasına sahibiz.
Evet.
Tenis kortlarımız, basketbol, voleybol, futbol sahalarımız, masa tenisi için özel odalarımız mevcut. Aynı zamanda her sene öğrencilerimizi konserlerle neşelendirmeye çalışıyoruz. Dönem sonlarında mezuniyetlerimizi, akademik toplantılarımızı, etkinliklerimizi gerçekleştirdiğimiz üç bin kişilik gösteri ve sanat merkezimiz mevcut.
Hı hı. Evet.
Bununla birlikte her sene geleneksel olarak Altın Baklava Film Festivali düzenliyoruz. Bu noktada genç yönetmenleri ödüllendirmeye çalışıyoruz ve bu festival dünya çapında oluyor. Geçen sene doksan dokuz farklı üniversiteden, farklı ülkeden öğrencilerimiz projelerini bizlere gönderdiler. Bununla birlikte Game Jam adı altında bir oyun üretme etkinliğimiz var.
Hı.
Ve dünyanın birçok yerinde aynı anda öğrencilerimiz Game Jam etkinliğinde oyunlarını üretiyorlar.
Sevgili Simge Hocam, özellikle de burada bir şey yakaladım. Bir kere çok güzel anlattınız e, kampüs yaşamını. E, Antep dediğimiz zaman aklımıza ne gelir? Gastronomi, yemek.
Hı hı.
Akabinden ne gelir? Tarihi olaylar, e, iş dünyası. Ancak sizin söylemlerinizde de artık eğitim, yani üniversite dünyası da oranın bir sembolü olmuş diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki. Hemen buradan e, Sayın e, Sema Mercanoğlu Erin'e dönüyorum. Peki efendim, bu kampüste öğrenciler nasıl eğitiliyor?
Öğrencilerimiz kişiselleştirilmiş ve uygulamalı bir eğitim alıyorlar. E, kişiselleştirmekten kastımız bugün kariyer ofisimiz, e, öğrencilerin kendi ilgi alanlarına ve yetkinliklerine uygun olarak e, belki bölümlerini seçememiş olabiliyor öğrenciler. Ancak daha sonra bu yetkinliklerini tamamlayabilmek için seçmeli dersler havuzumuzdan birçok ders alıp e, ilgi alanlarına yönelebiliyorlar. E, aynı zamanda uygulamadan kastımız şu, e, bizim mühendislik fakültelerimizin ve sosyal bilimler fakültelerimizin son altı ayında öğrencilerimiz, e, bugün Gaziantep'te altı tane O S B var. Bu O S B'lerden üniversite e, ve iş, üniversite kampüs işbirlikleriyle, üniversite sanayi işbirlikleri neticesinde buralarda staj yapıyorlar ve biz öğrencilerimizi geleceğe hazırlıyoruz.
Hı hı.
Uygulamalı eğitim vererek geleceğe hazırlanmış oluyorlar.
Zaten biz Antep'te iş dünyasıyla konuştuk. Özellikle üniversiteden son derece memnunlar.
Hı hı.
Oranın öğrencilerin orada staj yapması onlar için diyor oluyor. Genç zihinlerden de onlar yararlanıyorlar. Çünkü teknolojinin ilerlemesi onlar için büyük bir artı geliyor. Ancak burada seçmeli dersler dediğimizde mükemmel bir ortam var. Biz buna esnek eğitim diyoruz. Yani öğrenci yalnızca kendi bölümü değil, başka bölümlerden de dersler alaraktan çok daha geniş bir interlandta mezun olma şansına sahip oluyor. Bu da bir ayrıcalık.
Bir ekleme yapmak isterim mümkünse. E, grup şirketlerimizden geçtiğimiz dönemde U N Habitat'a e, Dünya Çevre Günü'nde e, ev sahipliği yaptı. E, ve bu ev sahipliği neticesinde inanın bugün e, Ekvator'daki belediye başkanının bile derdi e, yeteneklerine uygun e, kişilerin işlerini yapabilmesi. E, bu anlamda biz insanın sürdürülebilirliğine çok önem verip bu yetkinliklerine uygun olarak meslek seçimi yapmalarına çok önemsiyoruz.
Doğru.
Bu da rektörümüz Sayın Türkay Dereli'nin de en çok bahsettiği konulardan bir tanesi.
O zaman buradan Sayın Rektöre de saygılarımızı iletelim. Hemen e, Sayın e, Simge Yılmaz Hanımefendi'ye dönelim. Tabii burada her şey tamam da bir de ekonomik bir tablo var, portföy var, burslar.
Tabii, tabii ki. Ee, Bu sene bin yedi yüz elli dört öğrencimizi ailemize katmayı planlıyoruz. Belirlenen bu rakamın yarısı,
Ne kadar güzel konuşuyorsunuz. Ailemize katmayı planlıyoruz.
evet, kesinlikle.
Bir aile.
Kesinlikle biz büyük bir aileyiz, Ee, öyle de hissediyoruz.
Evet.
Bu noktada belirlenen bu rakamın yarısı tam burslu öğrenciler için ayrılmış. Zaten üniversitemizde zaman zaman bölümden bölüme farklılık gösterse de dört öğrenciden biri tam burslu durumunda. Bu noktada da üniversitemiz Türkiye'de en yüksek burs oranını veren sekizinci üniversite arasında yer alıyor. Aynı zamanda burslarımız yüzde yüz, yüzde elli ve yüzde yirmi beş olarak farklılık gösteriyor. Tabii ki de bu e, üniversite sınavından alınan başarı sıralamasına göre belirleniyor. Fakat öğrenci bursunu arttırmak istiyorsa veya bu noktada sadece Öğren- üniversitenin e, üniversite sınavından aldığı puan da etkili olmuyor. Aynı zamanda e, kardeş indirimimiz mevcut bu noktada. Başarı e, imkanlarımız, başarı bursumuz var. Üniversitede öğrenciyken bile öğrencilerimiz burslarını arttırabiliyorlar başarı gösterdikleri takdirde. Gazi ve şehit e, çocuklarına aynı zamanda e, burs veriyoruz.
Çocuklar.
Spor, kültür ve sanat alanlarında başarıya sahip olan öğrencilerimize burs veriyoruz ve aynı zamanda dezavantajlı öğrencilerimiz de burslarımızdan faydalanabiliyorlar.
Yani burada şunu çıkartabiliyor muyuz? Ee, evet ya da hayır deyin yani. Şimdi ben hiçbir burs almadan üniversitenize geldim ama birinci sınıftan itibaren sonunda belirli tabii kriterler neyse puan tutturduğumda ikinci sınıftan itibaren belirli miktarda burs alma şansına sahibim.
Hı hı. Tabii ki yüzde yüz bursa kadar, kesinlikle
Başarı bursu gibi değil mi bu?
üç seksen ortalama yaptıklarında, doğru
yüzde yüz bursa kadar. Evet,
seksen ortalama.
değil mi hocam?
üç seksen
üç seksen ortalama
Ha, üstü pardon. Üst,
üzeri
yaptıklarında
tamam, evet.
yüzde yüz oluyor.
e, burs da alabiliyorlar o şekilde.
Burs alabiliyorlar
Evet.
Evet ve oran değişiyor tabii ki genel not ortalamasına göre bu noktada.
diyorsunuz. Ha tabii.
Hı hı.
Ama sonuçta bir burs alma şansına sahip.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bu ekonomik durumda çok bu önemli yani.
Kesinlikle çok önemli.
Evet,
E, bir lirayı bile artık insanlar hesap etme durumuyla karşı karşıya geldi.
doğrudur.
Efendim tabii ben e, gençlerle e, biliyorsunuz belki, belki de biliyorsunuz otuz yedi yıldır Ulusal Bir Gazete'de eğitim köşe yazarlığı yapıyorum. Gençlere bir soru sordum. Dedim ki bir üniversite seçerken ne öncelikle düşünürsünüz? Ha yirmi yıl önce havuz var mı diye soruyorlardı da. Şimdi dediler ki öğretim üyesi, öğretim üyesi, öğretim üyesi. Niye dedim? Öğretim üyesinin e, hibrit eğitime, yani uzaktan ya da yüz yüze eğitime ya da e, ders dışında sektör içerisinde eğitimler yapabiliyor. Oradan da bir şey çıktı, sektörden öğretmenler gibi geldi. Akademik kadro.
Evet. E, buna kendi hayatımdan örnek vermek isteyeyim, onu vermek istiyorum. Ondan sonrasında üniversitemizdeki durumdan bahsedeyim.
E hadi hocam o yoldan gidelim, buyur.
Ee, şöyle, e, ben bankacılık bölümünden mezunum ve biz e, ben öğrenciyken e, hep sektörden e, profesyoneller, genel müdürler, genel yardım, müdür yardımcıları derslerimize gelirdi.
Hı hı.
Ve bir gün dedim ben de sektörde öğrendiklerimi anlatmak istiyorum. Ve oradaki e, yaklaşık bir on beş yıl uygulamalı olarak bankacılık, sigortacılık ve teknolojinin birçok alanında yöneticilik görevlerim oldu.
Hı hı.
Sonrasında e, akademik olarak kariyerime devam etmek istedim. E, burada en önemli konu şu aslında, sektör profesyonellerinin öğrencilerin ilham alacağı alanlar oluşturmak. Bugün işte biz e, İslami Finans Konferansı, uluslararası bir İslami Finans Konferansı e, gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Artık bu gelenekselleşti. Hatta yakın dönemde Ekim ayında tekrar bir konferansımız olacak. E, amacımız gerçek hayattaki profesyonellerin deneyimlerini e, öğrencilerimizin duyması ve onlara ilham kaynağı olabilmesi. Bugün iki yüz yetmiş üç tane e, akademik personelimiz mevcut.
Hı.
E, bizim e, sekiz bine yakın öğrencimiz var. Baktığınızda öğrenci başına düşen akademik personel sayısı oranında oldukça yüksek bir rakam bu.
Evet. Yani burada o zaman olayı şuraya getiriyorsunuz. Yani burada öğrencilerin son derece bu kadrodan yararlanıyor. Tabii Daha önceki programlarda da ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin çok değerli öğretim üyeleri bir araya geldim. Sektörle de çok iç içeler. Değil mi? Böyle e,
Evet.
Kesinlikle.
olayları var yani.
Ee, sizinle e, daha önceki platform Sürekli Eğitim Merkezimizin bir e, projeleri kapsamında e, bizim danışma kurulu üyelerimizi yaptınız ve danışma kurulu üyelerimiz arasında bütün sektörün önde gelen temsilcilerini bir araya getirip biz görüşler alıp o görüşler neticesinde gelecek planlarımızı hazırlıyoruz. E, amacımız gerçekte geleceğe hazırlayabilmek. Yani bugün akademik bilgiye ulaşmak çok kolay. Bütün öğrenciler akademik bilgiye ulaşabilir. Önemli olan uygulayabilen, deneyimleyebilen ve sonra kullanabilen, öğrendiğini kullanabilen öğrenciler yetiştirebilmek.
Kullanabilen. Doğrudur. Hemen hocam size dönüyorum. Şimdi öğretim üyesinden sonra ikinci soru ki sizin alana giriyor.
Kesinlikle.
Uluslararası ilişkiler. Ama şöyle yapalım. Ha, yönetmenim de söylüyor. Diyor ki bir Erasmus ama bununla birlikte diyor bir de e, yabancı üniversitelerle işbirliği var mı?
Evet. Kesinlikle var. Öncelikle şunu da söylemem gerekiyor. Ben Erasmus Kurum Koordinatörüyüm.
Evet.
Akademik görevlerimin yanında idari görevlerime de devam ediyorum bu noktada.
Hı hı.
Hibeli bir şekilde her sene en az altmış öğrenciyi yurt dışına göndermeye çalışıyoruz Erasmus kapsamında.
Çok güzel.
Bu noktada istedikleri takdirde eğitim alabilirler, istedikleri takdirde staj hareketliliklerini gerçekleştirebilirler. Aynı zamanda zorunlu stajlarını da yurt dışında gerçekleştirip Türkiye'ye, üniversitemize döndüğünde hiçbir A K T S kaybı olmadan full tanınmayla birlikte derslerini saydırabilirler. Bu noktada bizim yaklaşık Erasmus'ta seksen anlaşmamız var fakat bütün dünyayı kattığımızda, bütün işbirliklerini göz önünde bulundurduğumuzda yaklaşık yüz anlaşmaya dayanmış durumdayız şu noktada. Fakat amacımız kesinlikle her zaman daha iyisi. Bu noktada belki bu yayın yayınlandığında bile daha fazla olmuş olabilir.
Yani rakamlar artabilecek diyorsunuz.
Kesinlikle her gün artıyor rakamlarımız.
Peki hanımefendi, öğrenciler hayata nasıl profesyonel hazırlıyorsunuz?
Profesyonel olarak hazırlayabilmek için biraz önce de bahsettiğim gibi uygulamaya yönelik, yönelik bir eğitim sistemi gerçekleştirmek. Üniversitemiz tam da bu noktada staj imkanlarını oldukça önemseyen, bugün mesela Meslek Yüksekokulu'nun bankacılık bölümünün hocasıyım ben e, ve bankacılık bölümünde e, dünya, Türkiye'de örnek olan e, tek zorunlu stajı başlatan te, ilk üniversiteyiz. Dolayısıyla uygulama ne kadar çok olursa o kadar öğrenciyi hayata hazır hale getiriyoruz. Ayrıca son dönemdeki işte yapay zeka hayatımızın gerçekleri arasında.
Hı hı.
Bugün yapay zeka ile ilgili e, geçtiğimiz dönem e, iki gün öğrencilerimiz kapandılar ve bir hackathon yaptılar.
Oo.
E, inanın e, öğrencilerimizin her türlü deneyimi e, ve öğrenci hayatında yapabileceği her şey kampüsümüzde mevcut. İmkanlar mevcut. Yeter ki istesin, yeter ki almak için gayret göstersinler.
Nasıl barınacağız yurtlar?
E, yurt konusunda dediğim gibi üniversitemiz aslında yaşayan bir kampüs olduğu için öğrencilerimiz sayesinde de oldukça e, bu fikre katkı sağlayabiliyoruz. E, şu noktada öğrencilerimizin barındığı iki yüz elli kişilik öğrenci konuk evimiz mevcut. Aynı zamanda Kredi Yurtlar Kurumu'na ait yedi yüz elli iki kişilikte e, yurdumuz üniversite kampüsü içerisinde mevcut. Fakat üniversitemize ulaşım artık oldukça çok kolay. Bu sebepten dolayı isteyen öğrencilerimiz şehrin farklı noktalarında da konaklama sağlayabiliyorlar.
Peki. Antep'e geleceğiz. Ben bir veliyim ya da öğrenci. Ee, Gaziantep'te okumak isteyen bir öğrenci nelere dikkat etmeli?
Öncelikle bir kere kilosuna dikkat etmeli hocam. <laughs> Çünkü bir gastronomi şehri olduğu için öncelikle kilosuna dikkat etmeli.
Doğru.
Ya gerçekten hani öğrencinin uygun fiyata yemek yemeğe ulaşabileceği, temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir şehir. E, turizmin, gastronominin başkenti. E, yakın dönemde biz turizm yönetimi e, bölümünü açtık. E, çünkü Gaziantep, ben bir Antepli olarak, gönülden Antepli olarak bugün anlatıyorum bugünü.
Hı hı.
E, tam, tamamen e, geçenlerde hatta eşim bir yönetici personel alımı yapacak. Personel alımı yaparken diyorlar ki sizin hobileriniz ne? O da diyor ki golf oynamak, ata binmek ve ok atmak. Nasıl diyorlar, nerede yaşıyorsunuz? Gaziantep'te yaşıyoruz.
Hı.
Çünkü bugün e, sadece İstanbul'da yapabileceğiniz şeyler değil, nerede ne yaptığınız çok önemli. Gaziantep e, girişimciliğin, e, tarihin, gastronominin başkenti. Oradaki öyle bir girişimcilik ruh, öyle bir girişimcilik ruhu var ki e, içine gelen herkesi o kültüre adapte edip girişimciliğinizi ön plana çıkarıyor.
Toparlıyoruz. Peki. Değerli dostlar, e, bu bölümün sonuna geldik. Çok değerli konuklarım Gaziantep'ten de Hasan Kalyoncu Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Sayın Sema Mercanoğlu Erin. Diğer konuğum yine aynı üniversitenin Yabancı Diller Yüksekokulu öğretim görevlisi Sayın Simge Yılmaz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Şimdi kısa bir ara, aradan sonra başarıya doğru devam edecek.